Merhabalar, ben Barış Şahin. Anne adaylarına doğumdan önce, doğum sırasında ve sonrasında fiziksel, duygusal, bilgisel destek sağlayan bir psikolojik danışmanım. Gebelik süreci, bebek ve çocuk gelişimi ile alakalı anne adaylarına faydalı olabilecek bilgileri YouTube kanalımda paylaşıyorum.
Merhabalar, bugün emziren anneler oruç tutabilir mi konusunu detaylı bir şekilde ele alacağız.
Emzirme dönemi denildiği zaman çok geniş bir aralıktan bahsediyoruz. Mesela ilk 6 ay sadece anne sütüyle hayatını devam ettiren bir bebekle 1 yaş ve sonrası ek gıda alırken akşamları veya günün belli bir anında emzirilen bebek için durumlar ve değerlendirmeleri çok farklı olacak. Yani bebeğin kaç aylık olduğu çok önemlidir.
Emzirme döneminde oruç tutmak süt yapımı devam ettiğinden dolayı bebeğe zarar vermez. Alınan kalorinin oruç sırasında azalması süt miktarını etkilemez. Bu durumda vücut azalan kaloriyi kendini dinlenmeye çekerek enerji kullanımını azaltarak dengelemeye çalışır.
Bir güne kadar olan açlıklar sütün miktarını veya beslenme değerini değiştirmez. Ama bu kalori azalmasından siz etkilenebilirsiniz. Yani vücudunuzda aç kalmanızdan kaynaklı halsizlik, sersemlik gibi bulguları hissedebilirsiniz. Bu halsizliği ve sersemliği tolere edemiyorsanız tutmamanız sizin açınızdan daha doğru olacaktır. Bu duruma, yani oruca dayanabiliyorsanız süt miktarı veya sütün besin değerinde ciddi bir değişiklik olmayacağı için bebeğiniz oruçtan olumsuz anlamda etkilenmez. Yapılan araştırmalarda Ramazan döneminde oruç tutan annelerin bebeklerinde kilo veya büyüme açısından bir değişiklik olduğu gözlemlenmemiş. Bebekler zaten değişebilecek bu beslenme durumuna çok önceden hazırlıklıdır.
Genel olarak bakarsak emzirme döneminde oruç tutarken az kalori alan ve kilo veren annelerde sütün yağ içeriği değişiyor ama miktarı etkilenmiyor. Gerekli ihtiyacı annedeki depolardan çekerek süt yapımı normal seyrinde devam ediyor. Annenin emzirme döneminde oruç tutarken hissettiği belirtiler hamilelik döneminde olanlarla aynıdır ve anne bu duruma dayanamıyorsa, yani halsizlik, yorgunluk gibi belirtileri kaldıramıyorsa tutmayıp kaza etmesi daha uygun olabilir. Diyanet'in de bu minvalde görüşü var. O videoda hemen sağ üst köşede. Daha detaylı izlemek istiyorsanız onu da izleyebilirsiniz.
Bazı araştırmalarda oruç tutan annelerin sütündeki çinko, magnezyum ve kalsiyum gibi maddelerin miktarı az bulunduğu için bu eksiklik iftar ve sahur arasında kapatılmaya çalışılmalı ve bu elementlerden zengin besinler tüketilmelidir.
Peki Barış, biz bebeğimizin yeteri kadar süt alıp almadığını nereden anlayacağız?
Kaba bir tabirle şöyle açıklayabiliriz. Şimdi 4 maddeyi sayacağım sizlere. Bu 4 maddeyi gözlemliyorsanız bebek yeteri kadar beslenmiyordur demektir. 1. Bezini daha az ıslatmaya başladıysa. Bir bebek günde en az 6 defa bezini ıslatmalıdır. 2. Emzirme sonrası yeteri kadar süt alamadığı için huzursuz olacak, ağlayacak veya memeyi bırakmak istemeyecektir.
3. Kilo verecek ya da beklenilen kiloya ulaşamayacaktır. 4. Genelde huzursuz ve mutsuz bir bebek olmaya başlamıştır. Anneler bu maddelere dikkat ederek bebeklerine yeterli miktarda süt alıp almadığını anlayabilirler.
Umarım emziren anneler için faydalı bir video olmuştur.
Sonda çıkan kartlardan oruç tutulursa nelere dikkat edilmeli, emziren anneler dini açıdan oruç tutmaları caiz mi videolarına gidebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, böyle faydalı içeriklerin devamı için abone olmayı unutmayın. Bu arada bildirim zilini açarak videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Açıklama kısmındaki linkten Telegram grubumuza sizleri bekliyorum. Bir sonraki görüşmemize dek sevgiyle kalın.
Allah'a emanetsiniz.